Yeni bir Hile Royale videosundan tekrardan karşınızdayım. Bugün bu desteği değil de yaptığımız en pahalı desteği oynayacağız. E, yaptığım en pahalı deste bu değil. Bu deste de iman eksikliği olan bir deste. Bu da değil. İşte o yedinci deste ama önce şunun bir seviyesini arttırayım kimse görmeden. Tamam. Yaptığım en pahalı deste bu. Dev Kıvılcım. Ve destede şu ikisi de var. Ve bu destede büyü de var. Binaya gerek yok. Zaten hayvan gibi üç tane tank yok edici var. iki tane atak kartı var. İmparatoriçe var. Tanka hiç gerek yok. Ayrıca İmparatoriçe'nin level niye bu kadar düşük lan? Tamamdır. Bu desteğiyle oynayacağız. Kıvılcım umarım eşşoğlu eşeklik yapmazsın. Hayatımda çok kötü şeyler yapıyor bu Kıvılcım. Her zamanki başlangıcımıza başlayalım. Ve Allah'ın belası, Allah'ın belası, Allah'ın belası, iksiri golemi oynayan şerefsiz. Biraz hızlı tutacağım, bu ne? Tamam. Adam iksir golemi oynuyor. Günah, Allah'ın belası. En azından Kıvılcım var da şu şerefsizi iyice savunabiliyoruz. Heh, heh, şerefsiz. İşte bu desteği böyle zor, ağır şerefsizlikler altında ürettim. Bir imparatoriçe. Vur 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 obezite. Allah kahretsin yani. Vurmaz inşallah. İyi. Yıldırım basıyorum ya. Kim uğraşır? Kahraman devi çıkartayım mı? Çıkarttım. Bana kahramandan dev geldi, Allah kahretsin ki. Şifacı basıyor. Elektro ejder. Şifacı defoldu gitti öteki tarafa. Allah'ın belası. Ayıp ayıp. Günah günah. Oyalayacağım. Ya gör artık şu elektro şerefsizini gör.
Cehennem ejderi öteki tarafa gitsin. Elimde yine kıvılcım var. Cehennem ejderine şöyle bir yıldırım. Böyle adamlara karşı şu şunu spamlayacaksın. Şansa kazandın o pislik. Vur. Vur artık vur, nereye geleceksin daha? Diğer taraftan bir kıvılcım bastım, nereye kadar gelecek daha ya? Bu ne, bugün iki oldu ama. Klan yokmuş. Bugün ikinci oldu. Bir, bir şerefsiz de burada. Bir şerefsiz de burada ve tamı tamına aynı deste lan. Aynı deste, aynı deste. Uuu, gir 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 gir. Golem gel. Bugün de hep şerefsizlerden gidiyoruz. Dev Goblin'in seviyesini ne fark ettim, Allah kahretsin. Zınk zınk zınk. Onlar nasıl tek yemedi ya? Üç taş elden gidiyor. Alo. Enayiler Ankara. Anka diyorum, şeye vurun işte. Ya bizim bu kule birlikleri tam bir hakiki mal ya. Hakiki mal ya. Ha ha, Allah'ın bin bir belası. Bir de Allah'ın bin bir belasında bulduk.
Videoyu kapatacağım şimdi oğlum, iki nokta altı oynuyor anti lan. Git. Oğlum adam iki nokta altı oynuyor anti lan. Videoyu kapatacağım şimdi hiç olmamış gibi ya. Dev yürü git biraz vur ya. Yürü git biraz vur ya. Aha. Bunu beklemezdim. Garanti buz golemi. Atacağım topun yerine sıçayım. Ben biraz alacağım sonra bir kıvılcım. Vur vur otuz bir çekme. Hayır paso savunacağım. Allah'ım bin bir belası ya. Vurdu gene vurdu. Popo vurdu. Desteği döndürmesini atlamadan tam o anda binici spam, binici bastı. Kuleye vur. Kuleye vur! Üç dakika gidiyorum lan. Üç dakika gidiyorum lan. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Obeziteler. Lan şunu kesemiyor daha. Zıpla artık şuna!
Oo, video kapatasım var şu anda. Şu anda video kapatasım var. Çıldırmak üzereyim. Bol şans bile demiyorum lan. Direkt giriyorum. Çok sinir oldum. Vurun lan. Oy gir! Gir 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 gir! Lan. Ağzımı bozacağım ama şimdi ha. Bu ne lan? Yeter lan. Ağzımı bozacak üzereyim. Sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Allah'ın belasını görüyor musunuz? Kule gitti anca altı iksir oldu. Bir boka da yaramadı Allah'ın belası. Of. Kule yerinden bastım pek. Ya oraya kule olması gerekiyordu ama şunun yüzünden kule yok oldu, yok. Diğer vur artık. Orayı oklarla alırım rahat. Kaç vuruyor? yüz iki tam vuruyor lan. İmparatoriçe neredesin?
Yıldırımla oynuyor bir de. Yıldırımla oynuyor bir de Allah'ın belası. Daha ne olsun? Öbür çocuk be! Ne oluyor? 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 Eline verdim. Eline verdiğimin oğlu. Eline verdim. Eline verdim be. Gerizekalı canavar atak yapacağım diye koruma basmayı unuttum al. Oha. Bari şu desteden vereydin lan. Bari bu desteden vereydin ağzını kırayım. Siz evrimi açılsa şunu kullanacağım da. Evriminde sadece iki, iki tane açık. Ben şeyin evrimini açtım. Neredeydi lan o? Bunun evrimini açtım. Yani çok güçlü evrimlerimiz. Yani o kadar güçlü bir ev. Güçlü bu arada. Gerçekten güçlü. Ama o kadar güçlü değil. Mesela iskelet ordusunun yanında ne kalır? Acaba şunu da seviyor. Yükselteyim ya. Kalmış burada. Yükseltebiliyorum ama ağzını yıkayayım. Ulan Supercell altının bitti. Senin ben ağzını kırayım. Sırf bilerek seviye yükseltmiyorum. Bundan nefret ediyorum. Çok nefret ediyorum. Hatta Allah'ın şunu ya be. Yıldız seviyeleri maxlıyor. Abi iki kart eksik. O ikisini hala bulamadım. Ama destemle girmişsin. Amına. Yine. iki nokta altı sanmıştım değilmiş. O zenciden fazla vurmaya gerek yok da sen de zencisin. İkinizden birbirinize farkı yok. Ağzımı açtım ağzıma ver diyor. Vereceğim şimdi.
Ne yapıyorsun? Vur. Bak düşünme emojisi attı ve diyor ki acaba ben nasıl, acaba ben, ben nasıl yok edeceksin diyor. Ben nasıl, ben nasıl parçalayacaksın diyor. Ben de böyle diyorum, böyle vereceğim diyorum. Böyle yok edeceğim seni diyorum. Cellat çok iyi kullandım. Gerçekten bu sefer Anka'yı çok iyi kullandım. Zaten iyi kullanıyorum. Cellat'a gitme. Nasıl öldü lan o? Anka'ya şöyle bir evrim getirin ya. Kahraman getirin, evrim getirin. Bir şey getirin işte Anka'ya. Anka'ya bir şey getirin işte ama getirin yani. Evrim falan gelmesi gerekiyor. Vur şuna bir tane daha. Uy, var ya çok çalışacak. Yürü sen yürü yürü. Obezite. Anka iktiremiyor. An ağzını kırayım, Anka iktirebiliyormuş. Oha ne, ne oluyor lan? Şu evrimi cellatı öldürebilir miyiz artık? Sen öl artık. Allah'ın belası sonunda. Ağzını yırttım. Bu tarz son destelerim var. Buraları boş, yeni, yeni desteler oluşturacağım. Bu desteği zaten hepiniz biliyorsunuz. Ee, şampiyon kart Şampiyon kartlar kahramanlar bölümüne yerleştirilmemeli. Yerleştirilmelidir. O zaman çıkartırız. Kahraman deve ekleyip tekrar boss avcısı koyarız. Nerede o şerefsiz burada? Ağzını kırayım senin ben. Ben öyle bir şey yapamıyormuşum.
Böyle bir destem var. Havan X-Ray destesi. Sonra böyle bir destem daha var. Da ana destem zaten biliyorsunuz. Burada iman eksikliği olan bir destem var. Burada tazı tazı mega şövalye diyorum ben bunun ismine. Buna da dev kıvılcım diyorum. Sonra böyle bir mezarlık destesi var. Elektrodev mezarlıkta elektrodevin seviyesi ne o kadar düşük lan? Neyse bu iki deste de bu. Bu iki yerde bu. Burada kahraman destesi yapacağım. Tüm kahramanları ekliyorum. Bunların hepsinin kahramanı var. Tüm güçlendirileri ekledim. Yani sadece bu var. Böyle topta bir arabası. Balon sonra. Balon barbar kulübesi. Bundan sonra balon. Balon şerefsizlik golemi. Topu top arabası çıksın. Tamamdır. Çok hızlı bir deste oldu lan. Neyse deste böyle. Bu desteği sakın kopyalamayın. Çünkü yoksa naneyi yersiniz. Ama ana destemi kopyalayabilirsiniz. Zaten bu sezon meta'ya girmeye çok yakın. Çünkü her şey anti. Bak. Şurada. Burada bunlar tüm kahramanlar. Hepsine de anti. Dördüne de anti bir deste. Dördünün de antisi var. Hepsinin antisi de bu zaten. Sonra bunu basarsın. Ardından bunu basarsın. Sonra kartları biriktirip anka basarsın. Arkasına domuz binici basarsın. Kulesi yok olur. O zaman son maçımıza geçelim. Mezarlık mı? D mezarlık. Yok etmeyi çok severiz. Dondurma da mı var? Dondurma da varmış. Vur bir tane daha vur. Bir tane daha vur! Uy! Yavaşla hemen yavaşla. Yavaşla hemen yavaşla. Anka yok et şunu. Anka erit şunu. Aferin Anka. Anka da yok et. Aferin Anka. Anka kuleye de vur. Patlaması vurduğu için aferin Anka. Anka işte Anka bulur Anka.
Ben bir şey merak ediyorum. Mezarlıkta balon ne alaka? İki kulesinde deldim. Pekka'ya basıyorum. Yoksa ben, ben şuradan bir balon basarım. Çünkü adamın iksiri yok. Evet. Ben de aynı şeyi yapardım. Bak iksir olmadığı için balon iki tane gömdü. Bankayı koruyorum. Ağzını kırayım. Bu ne? Ne? Hayır, sıkıntı oldu, sıkıntı oldu, sıkıntı oldu, sıkıntı oldu, sıkıntı oldu. Adam tersten saldırıyor şimdi bu ne? O kuleyi verdim ama karşımda üç tane yok edeceğim. Yok ettik. İyiliğine verdik. Ah ah, gerizekalı canavar. İşte bunun gibi adamlar olduğu sürece Clash Royale çok kötü. Neyse görüşürüz. Bay bay.